Dünyada babam Seyis Ahmet'ten sonra en çok sana yanarım babalık. Herkes beni taşlarken sen bana kol kanat gerdin. Daha yaşayacak günlerimiz var sanırdım da buraya kadarmış. Ben yaşayacağım babalık, söz. Yaşayacağım. Ben içim nasıl yanıyor biliyor musun baba? Dört nala yanıyor. Herkesten intikam alasım var. Ama bu sefer seni dinleyeceğim. Gülnaz'la alıp çekip gideceğim buralardan. Söz. Her şey için sağ olasın.
Kirvem.
Feyzo, erkencisin.
Biz de böyle Kirvem. Yalnız bileyim sen, güzel oldu ha. İki adım atayım kapındayım. Bundan sonra her gün gelirim.
Gel Kirve gel. Yalnız bırakma beni.
Ayıp ettin Kirvem. Ömer. Keşke Merdo da olaydı.
Şimdi bismillah dedik, bir işe soyunduk Feyzo. Hele bir düzene oturtalım. Merdo da olacak. Şimdi uzakta olması iyi oldu. Bir yandan Celal Ağa, bir yandan jandarma. Sabırlı olmaktan başka çaremiz yok.
Ömer. Ömer oğlum.
Ana,
Bunlar da bizden. Al bunları. Bir faydası olur.
ana, siz nereden öğrendiniz?
Öğrendik işte. Analar bilir, değil mi?
Sağ olasın.
Sen de sağ ol oğlum, sen de sağ ol.
Benim.
Merdo, ne arıyorsun burada?
Şş, Bekir o geliyor, gel benimle.
Ne işin var senin burada?
Benim Gülnaz'la konuşmam lazım.
Burası senin için güvenli değil. Gelmemen gerekirdi.
Mecbur kaldım. Ne Ömer'e ne Gülnaz'a ulaşabildim. Yardım et bana.
Tamam. Gülnaz'la köy yerinde görüşemezsin. Sen bizim eve git, ben Gülnaz'a haber vereceğim, tamam mı?
Sağ ol Sultan.
Merhaba Gülnaz.
Merhaba.
Ben şey için geldim. Bir haber getirdim sana. Merdo'dan. Bizim evde seni bekliyor görüşmek için.
Bu sevda benim için bitti Sultan. Merdo'yla bir daha görüşmeyeceğim. Yanında da olmayacağım. Bir daha kaçmayacağım da. Burada, bu evde kalacağım.